Hadi oradan bırak palavrayı.
Sen bırak Sensin dönek.
Sen döneksin. Döneksin sen. Ya sen İmamoğlu seçimi kesin kazanır. Erdoğan'ı 3-4 defa yendi yine yener demedin mi? Sen İmamoğlu'nu savundun. İmamoğlu'nu savundun sen.
Savunmadım.
İmamoğlu'nu savundun sen.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak puşt.
Terbiyesiz.
İmamoğlu çatır çatır Kur'an okumayı da biliyor dedin. Cumalara da gidiyor dedin. Hem dindar hem Atatürkçü hem de laik dedin. Rakı balık da seviyor dedin. Trabzonlu dedin hem de müteahhit dedin. Tam ülkeyi yönetecek adam dedin. Demedin mi? Dönek. İmamoğlu genç adam türkü de söylüyor dedin. Hapse de atıldı, mağdur da oldu. O kesin Cumhurbaşkanı olur dedin. Demedin mi? Dediler Mehmet Ali Bey. Bunlar dönek. Bunları dönme dolap diye Luna Park'a koy. O kadar dönek işte bunlar.